Abi geldiler abi.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ceran'ın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Çöp var, bilmem ne var, anladın mı?
Hello.
Uh, how are you?
Peki.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Anne! Anne!
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana imparator!
Attım hafızaya. Beyin bedava.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Kana mı güven?
Yeme bak. Seyretme lan. Seyretme dana.
Alo merhaba. Abi bize bir meles lazım ya.
Çok yanlış bir şey aslında.
Abla anonim sorar mısın? Senin anonim. Abla bu çok küfür konuşuyor.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun?
Biliyoruz.
Aman aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşek.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım. Mehmet abiyi tanıyor musunuz?
Hayırdır kardeş?
Ne farkı ne?
Piçtir piç.
Piç mi?
Tabii piç, ona et yok ki. Et yok et. Et yok.
Getir bardağı.
Ben içki içmem ki bilirsin.
Bak, rakıyı kafana indiririm şimdi ha. Böyle yerde içilir.
Aracın arkasına.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman.
Kimse görmeden.